Allah'ın selamı, bereketi, merhameti hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün şiir okumayacağım. Bugün namazdan, dinin direğinden bahsedeceğim sizlere. Geçen gün bir arkadaşla istişare ediyorduk, muhabbet ediyorduk. Bana dedi ki, abi dedi, ben dedi ameliyatlıyım dedi. Ben dedi namaz kılamıyorum. Şimdi bakın canlar, namazdan kaçış yoktur. Hani namaz farzdır, dinin direğidir, ondan kaçış yoktur. Bir gün Ademoğlunun biri ölüyor, Allahu Teala'nın karşısına çıkıyor. Allahu Teala diyor ki, ey kulum diyor, sen neden namaz kılmadın? Ademoğlu diyor, ya Rabbil Alemin diyor, sen beni diyor fani dünyada çok zengin yarattın. Ben diyor malımla mülkümle o kadar çok uğraştım ki, o kadar çok malımla mülkümle didindim ki ben namaz kılmaya vakit bulamadım ya Rabbi diyor. Allahu Teala diyor ki çağırın Süleyman kulumu. Süleyman peygamberi çağırın gelsin diyor. Hazreti Süleyman geliyor. Rabbim diyor ki ey kulum diyor, ben diyor yeryüzünde Süleyman kadar kimseyi zengin yaratmadım. Ama o bana ibadetten geri kalmadı. Sonra bir kulu daha geliyor. Rabbul Alemin soruyor, ey kulum diyor, neden bana ibadet etmedin, neden namaz kılmadın diye soruyor. Ya Rabbim diyor, sen beni diyor yeryüzünde diyor çok ama çok hasta yarattın diyor. Ben hastalığımdan diyor çok didindim. Ben diyor namaz kılamadım ya Rabbi diyor, affet diyor. Sen çok mu hastaydın? Evet ya Rabbi diyor, ben çok hastaydım. Çağırın diyor. Eyüp aleyhisselam gelsin diyor. Hazreti Eyüp geliyor. Emret ya Rabbi diyor. Rabbul Alemin, Rabbim diyor ki ben yeryüzünde diyor hiçbir canlıyı, hiçbir Ademoğlunu Hazreti Eyüp kadar hasta etmedim diyor. Ama o bana ibadetten geri kalmadı diyor. O kipriklerinle namaz kılıyordu diyor. O dilinle namaz kılıyordu diyor. Bir kulu daha geliyor. Sen neden diyor bana namaz kılmadın ey kulum diyor. Ya Rabbi diyor, sen beni diyor yeryüzünde o kadar fakir yarattın ki ben diyor kendi halimde bir adamdım diyor. Zaman bulamadım ya Rabbi diyor. Ben diyor sana ibadet edemedim.
Çağırın diyor. Güneşimi çağırın diyor. Ayımı çağırın diyor. Peygamber Efendimiz geliyor. Ben diyor yeryüzünde onun kadar fakir kimse yaratmadım diyor. Dünyayı onun için yarattım. O isteseydi diyor. Ben diyor dağı taşı altın ederdim diyor. Yeryüzünde onun kadar fakiri yoktu. Ama o bana ibadetten geri kalmadı diyor. Sen onun kadar mı fakirdin? Canlar, namazdan kaçış yoktur. Bir adam biri yürüyor, yürüyor böyle yolda, tamam mı? Düşüyor bir çukura, boğazına kadar toprak içinde, pislik içinde. Namaz kılacak, eli kıpırdamıyor, bacağı kıpırdamıyor, abdest alacak, alamıyor. Namaz vakti geliyor canlar, namaz kılacak. Nasıl kılacak peki namazı? Abdest aldığını hayal ediyor canlar. Kaşlarınla namaz kılıyor. Namazdan kaçış yok. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'a emanet.